Araçlara vize uygulaması var.
Evet.
Yani aracı alıyorsunuz ruhsatını. 3 senede bir vizesini yaptırıyorsunuz. Ondan sonra her yıl yaptırıyorsunuz. Ve araçta uygun olmayan bir şey varsa vizeyi alamıyorsunuz. İptal oluyor.
Evet.
Konutlarda da vize sistemi gelsin.
Kusurunu giderip tekrar vizeye sokuyorsunuz.
Evet.
Evet.
Konutlarda da vize sistemi gelsin. Bu dediğimiz bu grup, yani STK'lar, üniversiteler hepsi bir temsilci versin.
Evet.
Yerel hükümet ve merkezi hükümet. Hepsinin temsilcisi olsun ve bir ekip belirlensin. Bu ekip vize uygulaması yapsın. Bu ev sağlam mıdır değil midir? Ana taşıyıcı kolonları yerinde midir? Bu 5 yıl ruhsatı verdiniz ama bu 5 yıl içerisinde taşıyıcı kolonlarına herhangi bir müdahale yapıldı mı?
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Yapıldıysa eğer vizede ret yesin. O yanlışlık düzeltilsin. Eğer geniş kapsamlı bir zaten binanın ayakta durmasıyla ilgili bir sıkıntı olacak olan ilk depremde zarar görmesi, Allah göstermesin yıkılması gibi bir sorun varsa önlemi orada alalım. Bina yıkılsın ve yerine bina yapılsın.
Evet.
Yani bu vize uygulaması, araçlarda olan vize uygulamasının binalarda da yapılmasının çok doğru bir hareket olacağını düşünüyorum. Ya bugün asansörler bile, binalardaki asansörler bile her yıl denetleniyor.
Evet. Evet.
Sayın Fırtına.
Evet.
Asansörü denetliyorsun. TSE her yıl, yılda bir kere binaya gider ve asansörü denetler. Eğer asansör kullanılabilecek durumdaysa yeşil bandrolü yapıştırır. Uyarı mahiyetinde sarı bandrolü yapıştırır. Düzeltin, bakıma alın der. Kırmızıyı yapıştırırsa bandrolü oraya, TSE'ye, o zaman asansörü kullanamazsınız. İptal olur. Asansörü yenilemeniz gerekir. Yani bu asansörlere dahi, apartmanların içerisindeki asansörlere dahi yapılıyorsa
Yapılıyorsa evet. Binanın kendisine hayli hayli yapılması lazım.
binaya da yapılması lazım.